Macun falan yoktu. Ben çocukluğuma dönüyorum. Siz de bileceksiniz. Karbonat vardı eskiden, bilir misiniz? Müthiş bir deva bir karbonat ama unutturuldu şimdi. Her yerde kullanılmasını, çok miktarda değil tabii. Eskiden bizde karbonat bulunurdu ve çok ucuzdu, elinizde gördüğünüz.
Hı hı.
Biz onu ne yapardık?
Bunu
Şöyle yapardık. Elimizi ıslardık, içine sürerdik, dişimizi alırdık.
hala işe yarar mı?
Dişimizi yap... Tabii muazzam. Bugün bakın dişinizi... Bakın deneyelim.
Deneyelim de sonra yıkamam gerekecek mi? Yutmam mı gerekecek?
Ama şimdi şöyle, evinizde de mesela bu hafta deneyin, bir hafta sonra görüşelim. Hocam dişlerinizin en az 2-3 ton beyazladığını göreceksiniz. Bir, karışım bu yalnız, karbonat değil. Karbonat ve tuz yine. Kristal tuz gördüğümüz toz halde tuz içine. Şimdi dişiniz niye? Orada ne var? Bakteriler, maykolar, mantarlar, kandida, glabrata, her türlü mantar türleri ağzınızın içinde. Geceleri bir de solucanlar geliyor, onların yumurtaları vesaire, salyalarınız akıyor ya. Dişlerinizi niye gıcır gıcır ettiriyorsunuz? Sebepleri var bunların hepsinin. Bunlar okutulmuyor, kitaplarda yok, eskimez kitaplarda var. İşte bunu gece alın, karbonat içine o tuzu koyun, o tuzu koyun ağzınıza, birazcık da elma sirkesi önünüzde var orada.
Bir dakika, bunu yapayım ben. Şimdi biraz karbonat koydum.
Koyduk onu, evet koyduk.
Sonra
Tuzumuzdan koyuyoruz. Orada öbür tuzumuz da var. Bakın şurada.
hangisi? Şu mu? O şeker.
O tuz değil bu.
Bu.
Buradan koyalım. Bunun toz halde olması lazım. Evet, ondan koyalım. Tabii. Ve hemen elma sirkemizi koyuyoruz. Elma sirkemizi. En ucuz.
Nasıl kabardı?
Hani böyle 1 liraya 2 liraya. Çünkü Amerikan Tarım Bakanlığı'nın bir açıklaması var. Florürler zehirli olduğu için yasaklandı, oranları değiştirildi. Ama Türkiye'de hiç kimsenin haberi yok. Florür ne olduğunu biliyor musunuz siz? Ne de kullanıyor?
Beyazlatıcı madde olarak biliyoruz ama
Beyazlatıyor. Yasaklandı. Yani şimdi biz Amerika'dan daha mı iyi biliyoruz bu işi? Şimdi onun için diyorum ki ben ne yapalım? Hepsini bilimsel altyapısıyla, tabii ki bakanlıklarımız bunları düzenliyor, ruhsatlarını veriyor. Bizim bunlarla işimiz yok. Ama biz burada sizin dişinizin beyazlaması için en azından ne yaptık?
karbonat, tuz, kaya tuzu ve elma sirkesi.
Evet.
Peki bunu ne yapacağız?
Karbonat.
Karbonat.
Onu bir sıvı halde bulundurun. Toz halde de olabilir bu. Çeksin. Fırçanızı bunun içine süreceksiniz. Erimiş suya.
Ha.
Fırçanızın üstüne bunu bir tüpün içine koyabilirsiniz. Bu zaten sertleşecek. Yani bu karbonat onun suyunu çektiği zaman tuzlu suyu da mineral yani.
Ne yapıyoruz? Bakın şimdi burada palyatif işler yapmayalım. Tuzun içindeki 84 minerali ağzınıza veriyorsunuz.
Ve normal diş fırçalar gibi.
Dişinizi fırçaladığınızda cam gibi olacak dişleriniz, cam gibi.
Hemen mi? Tabii hemen olmaz herhalde. Bir hafta.
Cam gibi 3 gün içinde beyazlayacak. 7 gün içinde dişleriniz beyazlamazsa beni herkes bu ülkede biliyor. Yerimi, yurdumu, telefonumu, her şeyimi biliyorlar.
Ben buradayım diyorsunuz.
Evet, ben buradayım, bir deneyin ve bunun hiç maliyeti yok.
Deneriz bunu.
Bir macundan 10 kat daha ucuz olduğunu da söylemek istiyorum.
Peki şu anda görüyorsunuz 7 gün içinde dişlerinizin renginin biraz daha beyaz olacağını söylüyor.
Evet. Bu beyazlatıcı form. Eskiden tabii macun falan yoktu. Ben çocukluğuma dönüyorum. Siz de bileceksiniz. Karbonat vardı eskiden, bilir misiniz? Müthiş bir deva bir karbonat ama unutturuldu şimdi. Her yerde kullanılmasını, çok miktarda değil tabii. Eskiden bizde karbonat bulunurdu ve çok ucuzdu, elinizde gördüğünüz.
Hı hı.
Biz onu ne yapardık? Şöyle yapardık. Elimizi ıslardık, içine sürerdik, dişimizi alırdık.
Hala işe yarar mı?
Dişimizi yap. Tabii muazzam. Bugün bakın dişinizi, bakın deneyelim.
Deneyelim de sonra yıkamam gerekecek mi? Yutmam mı gerekecek?
Ama şimdi şöyle, evinizde de mesela bu hafta deneyin, bir hafta sonra görüşelim. Hocam dişlerinizin en az 2-3 ton beyazladığını göreceksiniz. Bir, karışım bu yalnız, karbonat değil. Karbonat ve tuz yine. Kristal tuz gördüğümüz toz halde tuz içine. Şimdi dişiniz niye? Orada ne var? Bakteriler, maykolar, mantarlar, kandida, glabrata, her türlü mantar türleri ağzınızın içinde. Geceleri bir de solucanlar. Evet, ondan koyalım. Tabii. Ve hemen elma sirkemizi koyuyoruz. Elma sirkemizi. En ucuz.
Nasıl kabardı?
Hani böyle 1 liraya 2 liraya. Çünkü Amerikan Tarım Bakanlığı'nın bir açıklaması var. Florürler zehirli olduğu için yasaklandı, oranları değiştirildi. Ama Türkiye'de hiç kimsenin haberi yok. Florür ne olduğunu biliyor musunuz siz? Ne de kullanıyor?
Beyazlatıcı madde olarak biliyoruz ama
Beyazlatıyor. Yasaklandı. Yani şimdi biz Amerika'dan daha mı iyi biliyoruz bu işi? Şimdi onun için diyorum ki ben ne yapalım? Hepsini bilimsel altyapısıyla, tabii ki bakanlıklarımız bunları düzenliyor, ruhsatlarını veriyor. Bizim bunlarla işimiz yok. Ama biz burada sizin dişinizin beyazlaması için en azından ne yaptık?
karbonat, tuz, kaya tuzu ve elma sirkesi.
Evet.
Peki bunu ne yapacağız?
Karbonat.
Karbonat.
Onu biz kristal tuz gördüğümüz toz halde tuz içine.
Şimdi dişiniz niye? Orada ne var? Bakteriler, maykolar, mantarlar, kandida, glabrata, her türlü mantar türleri ağzınızın içinde. Geceleri bir de solucanlar geliyor, onların yumurtaları vesaire, salyalarınız akıyor ya. Dişlerinizi niye gıcır gıcır ettiriyorsunuz? Sebepleri var bunların hepsinin. Bunlar okutulmuyor, kitaplarda yok, eskimez kitaplarda var. İşte bunu gece alın, karbonat içine o tuzu koyun, o tuzu koyun ağzınıza, birazcık da elma sirkesi önünüzde var orada.
Bir dakika, bunu yapayım ben. Şimdi biraz karbonat koydum.
Koyduk onu, evet koyduk.
Sonra
Tuzumuzdan koyuyoruz. Orada öbür tuzumuz da var. Bakın şurada.
hangisi? Şu mu? O şeker.
O tuz değil bu.
Bu.
Buradan koyalım. Bunun toz halde olması lazım. Bir deneyin ve bunun hiç maliyeti yok. Bir macundan 10 kat daha ucuz olduğunu da söylemek istiyorum.
Peki şu anda görüyorsunuz 7 gün içinde dişlerinizin renginin biraz daha beyaz olacağını söylüyor.
Evet. Bu beyazlatıcı form. Eskiden tabii macun falan yoktu. Ben çocukluğuma dönüyorum. Siz de bileceksiniz. Karbonat vardı eskiden, bilir misiniz? Müthiş bir deva bir karbonat ama unutturuldu şimdi. Her yerde kullanılmasını, çok miktarda değil tabii. Eskiden bizde karbonat bulunurdu ve çok ucuzdu, elinizde gördüğünüz.
Hı hı.
Biz onu ne yapardık? Şöyle yapardık. Elimizi ıslardık, içine sürerdik, dişimizi alırdık.
Hala işe yarar mı?
Dişimizi yap. Tabii muazzam. Bugün bakın dişinizi, bakın deneyelim.
Deneyelim de sonra yıkamam gerekecek mi? Yutmam mı gerekecek?
Ama şimdi şöyle, macun falan yoktu. Ben çocukluğuma dönüyorum. Siz de bileceksiniz. Karbonat vardı eskiden, bilir misiniz? Müthiş bir deva bir karbonat ama unutturuldu şimdi. Her yerde kullanılmasını, çok miktarda değil tabii. Eskiden bizde karbonat bulunurdu ve çok ucuzdu, elinizde gördüğünüz.
Hı hı.
Biz onu ne yapardık? Şöyle yapardık. Elimizi ıslardık, içine sürerdik, dişimizi alırdık.
Hala işe yarar mı?
Dişimizi yap. Tabii muazzam. Bugün bakın dişinizi, bakın deneyelim.
Deneyelim de sonra yıkamam gerekecek mi? Yutmam mı gerekecek?
Ama şimdi şöyle, evinizde de mesela bu hafta deneyin, bir hafta sonra görüşelim. Hocam dişlerinizin en az 2-3 ton beyazladığını göreceksiniz. Bir, karışım bu yalnız, karbonat değil. Karbonat ve tuz yine. Sıvı halde bulundurun, toz halde de olabilir bu. Çeksin. Fırçanızı bunun içine süreceksiniz, erimiş suya.
Ha.
Fırçanızın üstüne bunu bir tüpün içine koyabilirsiniz. Bu zaten sertleşecek. Yani bu karbonat onun suyunu çektiği zaman tuzlu suyu da mineral yani.
Ne yapıyoruz? Bakın şimdi burada palyatif işler yapmayalım. Tuzun içindeki 84 minerali ağzınıza veriyorsunuz.
Ve normal diş fırçalar gibi.
Dişinizi fırçaladığınızda cam gibi olacak dişleriniz, cam gibi.
Hemen mi? Tabii hemen olmaz herhalde. Bir hafta.
Cam gibi 3 gün içinde beyazlayacak. 7 gün içinde dişleriniz beyazlamazsa beni herkes bu ülkede biliyor. Yerimi, yurdumu, telefonumu, her şeyimi biliyorlar.
Ben buradayım diyorsunuz.
Evet, ben buradayım.
Deneriz bunu.